Borusan Contemporary'e geldik. Evet, şimdi burada önemli bir sergi var. Kanadalı sanatçının sergisi. Yani aslında gezdikten sonra çekiyorum bu kısmı. Ama yani çok etkileyici. Burada gittiğim en iyi sergi olabilir gerçekten. Hani daha önceki biraz ehti, ondan önceki iyiydi falan. Yani burada gittiğim en iyi sergi olabilir. Şimdi hepsini çekemedim tabii. Çok 9 kata yayılan bir sergi yapmışlar. Ana koleksiyonunu da anladığım kadarıyla kaldırmışlar. Yani şimdi burada ana koleksiyon eserleri vardı. Katlara yayılan. Normalde onlar kaldırılmıyordu bu sergi bağlamında. Bu sefer kaldırılmış, o ilginç. Yani o kadar geniş bir sergi ki 9 kata yayılıyor. 40 yıllık fotoğrafçı, Kanadalı sanatçı. Daha önce gençliğinde altın madeninde de çalışmış olan bir sanatçı kendisi. O yüzden maden fotoğrafları falan da etkileyiciydi bayağı. Yani en güzel kısım neydi dersek Rusya'daki maden kısmı çok iyiydi. Onun dışında da özellikle o Afrika kısmı, Afrika madenleri falan bu Londra Flowers Gallery'den alınmış. Bu katın teması erozyon. Burası Çarpıcı eserler. İkinci kat su ve tuz. Burada dünyadan manzaralar da var. Amerika, Hindistan, İspanya, Nijer Deltası. Petrol kaçakçılığı. Bu Afrika kısmı bayağı etkileyici. Şu kulübeler nedir? Drone'la uzaklaşıyor gibi hissettim. Vay be. Madagaskar, safir madenciliği yerleşimi. Safir madeninin kendisi bu da.
Güney Afrika altın cevheri atıkları. Atık birikintileri.